Armut nokta com hizmet alanlarla verenleri buluşturan bir internet sitesi. Sloganımız da hizmet piş ağzıma düş. Bizim misyonumuz aslında e, hizmeti almak isteyen, bir hizmet almak isteyen, örneğin boyacı, nakliyeci, temizlikçi gibi bir ihtiyacı olan kişileri hizmet verenlerle, güvenilir ve kaliteli olan hizmet verenlerle kolay bir şekilde buluşturmak. Hizmet verenlerimizin ve hizmet alanlarımızın dönem dönem bizimle görüşmeleri gerekiyor. E, sistemi anlamadıklarında bir soruları olabiliyor ya da e, kullanırken bir sıkıntı yaşadıklarında bizim onlara bir dokunmamız gerekiyor. Onlara daha fazla ve daha verimli bir şekilde ulaşmamız gerekiyor. Bu da bir çağrı merkezine benzeyen bir müşteri ilişkileri yapılandırması gerektiriyor. Biz Alotech'le bir çağrı merkezi aslında fuarında tanıştık. Onlar da bizim gibi bir Endeavor girişimi, yani çok yüksek potansiyelli ve başarılı girişimler Endeavor girişimi olabiliyorlar. Oradan da bir kan bağımız oldu bizim Alotech'le. Bizi Alotech'e çeken o oldu. Onlar da bizim gibi bir girişimler, teknoloji odaklı bir şirketler. Biz büyüyoruz, bizim ihtiyacımız arttıkça çok hızlı bir şekilde biz bu ihtiyacı Alotech'le beraber büyütebileceğimizi gördük. Ve raporlamalar çok saydam, çok şeffaf. İstediğiniz rakama istediğiniz zaman kolaylıkla ulaşıyorsunuz. Bir de karşı tarafta konuştuğunuz insanlar gerçekten sizin derdinizi anlayan ve ihtiyacınızı samimi bir şekilde çözmeye çalışan insanlar. Hal böyle olunca tabii ki kollarımızı açarak Alotech'e doğru yürüdük. Alotech'in arayüzü zaten çok kolay kullanması. Yani siz onu hiç bu işin içinde olmayan, sektörün içinde olmayan bir insana bence açsanız önüne ne yapacağını rahatlıkla görebileceği bir arayüzü var. Dolayısıyla kolay bir geçiş süreci oldu bizim için. Öncelikle e, veriye çok hızlı ve verimli bir şekilde ulaşma yolunu gösterdi alotech. E, orada daha da ileri götürmek için beraber çalışıp bir takım şimdi raporlamalar hazırlayacağız beraber. Dolayısıyla ekibimizin verimliliğini kontrol etme ve onun sürekliliğini sağlama, ekibi doğru şekilde şekillendirmek için gerekli veriye kolayca ulaşma şansımız oluyor. İkincisi bize esneklik sağladı. alotech e, internet üzerinden kullanılan bir sistem olduğu için e, ekibimiz istediği zaman evinden, isterse plajdan, herhangi bir yerden çalışma şansına sahip ve bu onların motivasyonunu çok arttırıyor. İlk zaten kurduk, ertesi gün kış günüydü ilk başladığımızda, işte birkaç ay önce. Ertesi gün herkes evdeydi.
Ve büyük bir mutlulukla böyle evden çalışabiliyoruz diye çok mutlu oldular hepsi. Bu da bence bir artı puan. Biz iki kişiden üç kişiye, dört kişiye, beş kişiye hani bir e-mail attığımızda geçebiliyoruz çok kolaylıkla. Yani kendimiz de kurgulayabiliyoruz bunu. Yani siz bir kişi daha ekle dediğinizde bu oluveriyor. Bu da çok güzel bir özellik. Yani bir yerden onay, tekrar bir satın alma süreci bir şey yok. Yani siz talep yapıyorsunuz ve bir anda bir kişi daha oluyor ekibinizde. Dört kişi yerine beş kişi, beş kişi yerine altı kişi konuşabiliyor. Bence bu da çok büyük bir fayda. Karşı tarafta sizi dinlediğini ve gerçekten samimi bir şekilde bu ihtiyacınıza cevap vermeye çalışan bir ekip olduğunda siz diyorsunuz ki bir sıkıntı olursa da bu ekip kesinlikle benim yanımda olacaktır. Dolayısıyla bence bize sağladığı faydalar bu şekilde.